Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rus silahlı birliklerinin Ukrayna sınırlarını ihlal etmesiyle başlayan savaşın ilk günlerinden bugüne birçok ülke Ukrayna'ya yardımlarda bulunuyor. Son olarak yayımlanan görüntülerde Ukrayna'ya B M C üretimi Kirpi dört çarpı dört mayına korumalı zırhlı araç tedarik edildiği görüntüleniyor. Kaç aracın teslim edildiği bilinmiyor. Yerel kaynaklar tarafından aktarıldığı üzere teslim edilen araç sayısı ellinci. Bu kapsamda konuyla ilgili olarak resmi makamlardan herhangi bir açıklama yapılmadı. Araçların kamuflajları, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden hibe edilmiş olma ihtimallerini güçlendiriyor. Ek olarak yerel kaynaklar, araçların çatışmaların yoğun yaşandığı Donetsk bölgesinde kullanılacağını iddia ediyor. Ukrayna ordusuna ait M T L B zırhlı personel taşıyıcı, Aselsan Ukroboronprom işbirliğinde geliştirilen Serdar uzaktan komutalı silah sistemi ile görüntülendi. M T L B'ye entegre edilen Serdar üzerinde ikinci yedi virgül altmış iki milimetre makineli tüfeğin de yer aldığı görülüyor. Ukrayna-Rusya savaşında iki tarafın da birçok farklı amaçlarla kullandığı bir araç olan M T L B'ye Serdar'ın entegrasyonuna dair resmi makamlardan herhangi bir açıklama yapılmadığı da göz önünde bulundurulmalıdır. Serdar, daha önceden Nurol Ejder Yalçın taktik tekerlekli zırhlı araca entegre edilmişti. Mayına karşı korumalı araç sınıfında elde ettiği başarılı koruma ile efsane haline gelen Kirpi dört çarpı dört, hem yol tutuş hem de yolcu konforunda sınıfının lideri olmaya devam ediyor. Monokok zırhlı kabin ve özel zırhlı pencereler, yangın söndürme sistemi, personel kompartmanı iklimlendirme sistemi, patlak gider, merkezi lastik şişirme sistemi, sis havanları ve kendini kurtarma vinci özelliklerine sahip Kirpi dört çarpı dört, manuel taret ve otomatik silah istasyonu donanımları ile öne çıkıyor.